Doğduğumdan beri babam her zaman halkımızla konuşabilmemizi isterdi. Çünkü buna benzer bir geçmişiniz olunca atalarınız sık sık sizle konuşur.
Annemin anlattığına göre Timothy Meaher adında bir iş adamı kölelik yürürlükten kaldırılsa da bu ülkeye Afrikalı getirebileceğine dair iddiaya girdi. Gidip buraya getirdi ve suçunu örtbas etmek için gemiyi ateşe verdi.
Yavaşça yok oldu. Hatırladığım kadarıyla hiçbir tarih kitabında adı geçmiyor.
Meaher insanlara yalan söyleyip onları yanlış yere yönlendirdi.
Nasıl desem, hikayenin odağının yalnızca geminin üstünde olmasını istemiyorum. Her şey o gemiden ibaret değil.
Afrikalılar inşa ettikleri bu kente Africatown demeye başladı.
Bu yerin gelişmesinde son derece büyük katkıları oldu diyebilirim ve o zamandan beri bunu savunup duruyorlar.
2019 yılında Africatown'ın neredeyse dört bir tarafı ağır sanayi fabrikalarıyla çevriliydi.
Kim tarihi topraklar üzerindeyken fabrikadan gelen kimyasal kokuları soluyarak uyanmak ister ki?
Nüfuzu olan birçok insan bu işe dahil oldu.
Bence Sırlar kitabı aralanacak.
Tarihimizin de tıpkı insanlarımız gibi bizden alınmaya çalışıldığını da düşünüyorum.
But everybody wants to know something about their ancestors.
Tarih parçaları yerine oturan bir yapboz gibidir.
Bunun bir parçası olmak istemiyorum. Bizzat hikaye olmamızı istiyorum.
Çocukken acıklı bir hikaye olduğunu düşünmüştüm. Ama artık acıklı gelmiyor. Biz hala buradayız. Tek korkum halkımın hikayesinin anlatılmaması.